Darama yar darama, yar zülfünü darama. Ben bu dertten ölürsem merham olma yarama. Hele yar yar gülen de, gülen de yar gülen de. Aklımı baştan aldı yar yüzüme gülen de. Hele hele yar yar gülen de, gülen de yar gülen de. Aklımı baştan aldı yar yüzüme gülen de. Mendilimde kare var, yüreğimde yare var.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Dertten öldüm kurtuldum.
Kırşehir'den selam olsun. Tırcı Redkit Kırşehir'de izinde. Bu seneki Kırşehir'den ilk videomuz. Niye video yapmıyorum? Dişlerle uğraşıyorum arkadaşlar. Diş yaptırıyorum, diş çektiriyorum. Fazla zaman olmuyor, sağlık sorunları var. Yine benim ekip burada. Elif Hanım. Nasılsınız hanımefendi?
İyi.
Merhaba de arkadaşlarına.
Merhaba.
Nasılsınız de bakayım. <laughs> Bu benim mavim. Bu da bizim Eda Hanım. Bizim mafya. Benim sağ kolum. Yıkım ekibi. Değil mi kızım?
Evet.
Selamun aleyküm arkadaşlar diye.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Ee, aynı benim taklidim. Elif de büyüdü. Eda da büyüdü. Maşallah diyelim. Allah bütün cemi cümlenin çocuklarını korusun. Şu anda Kırşehir'in tepesindeyiz arkadaşlar. Size bir şöyle video yapayım buradan dedim. Aynı böyle müzikten girince T R T belgeselleri gibi oldu. Tarihi Selçuklu'ya dayanır filan. <laughs> Yine rüzgar var. Ses kalitesini bozacak mı bilmiyorum da. Bura bizim stadımız.
Bura Kırşehir'in en yüksek yeri arkadaşlar. Biz kale diyoruz buraya. Şanlı bayrağımız orada. Hava güzel. Esiyor küfül küfül. Hiç Ağustos gibi değil arkadaşlar. Hiç Ağustos gibi değil. Hava güzel değil mi kızlar? Esiyor serin serin.
Evet.
Elif Hanım kamerayı size versem olur mu? Çekime siz devam etseniz yavaş yavaş gitsek olur mu? Eda Hanım buyurun şapkayı. O size emanet. Yavaş yavaş gidelim. Sen kemerini takabilecek misin baba? Ver bakayım. Kemerini tak. Eda'nın keyfi yerinde diyecek yok zaten. Şu taraftan gidelim. Yine bedava kameraman tuttum kendime. Bir kolayla kandırdım Elif'i. <laughs> Değil mi kızım?
Evet.
Elime bir kola aldım Eda. Bak kameramanlığımı yapıyor. Vay memleket vay.
Yar zülfünü darama, ben bu dertten ölürsem merham olma yarama.
Sen olma yarama. Hele yar yar gülen de.
Hele yar yar gülen de, gülen de yar gülen de, aklımı baştan aldı yar yüzüme gülen.
Şöyle çek kızım aşağılara doğru.
Hele hele yar yar gülen de, gülen de yar gülen de, aklımı baştan aldı yar yüzüme gülen de.
Buradan şöyle uzun çarşıya doğru gidelim arkadaşlar. Bu sene izine gelemeyen gurbetçiler izlesinler memleketlerini. Gerçi çoğu geldi, bu sene çok kalabalıktı maşallah. Çek kızım şöyle uzun çarşıyı falan. Beni ne öreceğim? Beni her gün izliyorlar. Memleketi çeksen. <laughs> Kızıma bir de klima açayım da elemana bakalım değil mi kızım?
Aklımı baştan aldı,
Ulan Viyanalı da yürü la. Bura bizim uzun çarşı arkadaşlar.
aklımı baştan aldı yar yüzüme gülen.
Koray ne örüyor ki? Müşterisi varmış. Bir selam vereyim dedim de. Yeşil beyaz Kırşehir Spor. Burası tarihi uzun çarşımız. Baharatçılar, hırdavatçılar, tas tencere, sobacılar, bıçakçılar hepsi burada.
Tandır yaktım terledim, çıktım seyran eyledim. Dediler yar geliyor, koçuna kurban eyledim. Hele yar yar gülen de, gülen de yar gülen de. Aklımı baştan aldı, yar yüzüme gülen de. Hele yar yar gülen de, gülen de yar.
Eda, bura Kırşehir'in bence en güzel yeri kızım. Sence?
Evet.
Elif sence?
Evet.
En tarihi yer burası değil mi baba? Çek şöyle dükkanları kızım. Kazma, kürek, el arabası hepsi var la. <laughs>
Hele yar yar gülen de, gülen de yar gülen de. Aklımı baştan aldı, yar yüzüme.
Bura kalenin eteği diye geçiyor arkadaşlar. Uzun çarşıyı bitirdik. Yusuf abi ne örüyor ki? Yusuf abi ne örüyorsun?
Ne zaman geldin?
Ne örüyorum, siz ne örüyorsunuz?
Oturuyor.
Ne ördün Osman, iyisin?
Allah'a şükür. Sen ne yapıyorsun?
Yusuf abi ne örüyorsun?
YouTube'a video mu atıyorsun? Sağ ol, bir şey ikram edeyim.
Sağ ol, video yapıyor da dişleri yaptırayım bir de saçı boya da evleneceğim la.
Kabında rahat dur.
<laughs> Doğru mu duruyor? <laughs> Abo kabında rahat dur diyor. Yani diyor ki dölek dur, akıllı dur diyor. Sopayı yeme diyor. Bu da benim berber arkadaşlar, Yusuf abi. Yusuf Teka, öbürü de Osman benim arkadaşım. Hadi şöyle Kırşehir turuna çıkalım ya.
Hele hele yar yar gülen de, gülen de yar gülen de.
Şöyle Kent Park'a doğru gidelim mi?
Aklımı baştan aldı, yar yüzüme gülen. Mendilimde kare var, yüreğimde yare var.
Ne ben öldüm kurtuldum, ne bu derde çare var. Hele yar yar gülen de, gülen de yar gülen de.
Elif kolların mı ağrıdı babam?
Aklımı baştan aldı yar yüzüme.
Hiç sesin çıkmıyor, yoruldu. <laughs>
Hele yar yar
Babam da bu video işini nereden çıkarttı diyorsun değil mi?
Ya.
Doğru söyle. Nereye çekiyorsun kızım? Direkleri çekiyorsun ya. İki elinden tut, sallama. Hem yorulmaz kolları, tamam mı?
Tamam.
Bizim kanalda böyle devam eder. İşinize geliyorsa.
Evet.
Kamera bir sağda bir solda. <laughs> Ne diyor Yusuf amcanız? Kapımda dur diyor yani. Bizim buranın şivesi arkadaşlar. Akıllı dur diyor yani. Kızlar seni düver diyor.
Tandır yaktım terledim, çıktım seyran eyledim. Dediler yar geliyor, boşuna kurban eyledim. Hele yar yar gülen de, gülen de yar gülen de. Aklımı baştan aldı, yar yüzüme gülen de. Hele yar yar gülen de, gülen de yar gülen de. Aklımı baştan aldı, yar yüzüme gülen de.
Evet arkadaşlar.
Vay hele yar yar gülen de, gülen de yar gülen de.
Burada bizim Kent Park'ın çevresi.
Aklımı baştan
Videoya ilerleyen zamanlarda ekleme yaparız.
yar yüzüme.
Bu videoda böyle olsun dedim. Kızlarımla beraber Kırşehir'den selam olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Gurbetteki hemşerilere selam olsun. Memleketi merak etmeyin. Her şey yerli yerinde duruyor. <laughs> Kızlar bir şey diyor musunuz?
Yok. Yok.
Hadi bakalım arkadaşlar. Görüşmek üzere bir sonraki yayında.